Bu Silo çocuk çok hırçın bir kedi ve kalp problemi vardı. Geçen sene bize gelmişti. Şiddetli öksürük problemi vardı. Nefes darlığı söz konusuydu. Bir kalp zarında enfeksiyon tespit etmiştik. Ona yönelik bir de kalp kasında kalınlaşma. Ona yönelik yaptığımız tedavi çok başarılıydı. Ee, ama tam bir sene sonra tekrar e, belirtileri gösterdi. Şimdi ekosunu yaptık. Eko'da e, hala e, tabii hipertrofik kardiyomiyopati geçen bir durum değil, ağırlıklı kontrol etmemiz gereken bir durumdu. Dolayısıyla bir röntgenlerini de izleyeceğiz. Muhtemelen e, ilaç dozlarını arttıracağız veya bazı ilaçlar ilave edeceğiz. Bir konuyla ilgili anlatmak istiyorum. Bu arkadaş gerçekten çok hırçın. Şimdi çok hırçın kedinin kalp muayenesi çok kolay değil. Eko yapmak çok kolay değil. Dolayısıyla bir sakinleştirici yapmamız lazım. Fakat sakin, öyle bir sakinleştiriciler seçmemiz gerekiyor ki bu işlemi yaparken aynı zamanda kardiyak verilerde, kalp verilerinde herhangi bir değişiklik, yanlış bir ölçüm veya veri bize vermemesi gerekiyor. Dolayısıyla onun için öngörülen dünyada iki tane ilaç var. O ilaçlar kullanılıyor, kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi çok çok da rahat değil. Fakat bizim kardiyak verilerimizi, eko verilerimizi değiştirecek bir durum söz konusu değil. Ee, bakalım şimdi ne teşhis koyacağız? Onu beraber e, tam teşhisimizi, yapacağımız tedavimizi inceleyeceğiz. Evet, geldik çocuğun röntgeninin başına. Çok obez bir kedi. Bayağı bir her yerinde yağ birikimi var. Ama bizim esas konumuz şu anda e, öksürük ve e, solunum problemini düşünürsek ciddi bir kronik bronşit tablosu var. Bütün bronşlar çok belirgin, belirginleşmiş. Normalde biz bronşu bu şekilde e, duvarları kalın beyaz olarak görmeyiz. Şurada da gördüğümüz donat şekli kalınlaşmış bir bronşları görüyoruz. Kalp selüliti kendisi çok belirgin değil ve aynı zamanda e, şu alanda da bir ödem görüyoruz. E, Burada da bir dumanlanma var. Dolayısıyla e, bir V D pozisyonunu da kontrol edelim.
Evet, bu alanda da yine de biz bron-, kronik bronşiti görebiliyoruz. Şu alanlarda yine ödem gözüküyor. Aynı zamanda belirgin bir bronş yapıları var. Kronik bir bronşit durumu ve kalp silüeti de çok net değil. Akciğerin bütününde bir bronşiyal durum söz konusu olduğu zaman şu alanı çok net göremiyoruz. Dolayısıyla bu arkadaş da bizim teşhisimiz hala hipertrofik kardiyomiyopati devam ediyor. Onunla ilgili ilaçlarının dozunu arttırmamız gerekiyor. Aynı zamanda kronik bronşitle ilgili bir tedavi uygulayacağız. Ee, ve bir senelik bir tedavimiz gayet iyi geçmişti. Bu seferki bir tedavimizde inceleyeceğiz. Bakalım bu başlangıçtan sonra iki haftalık kontrollerimiz var ve bu kontrollerde genel alacağımız sonuç hayvanın solunumunun rahatlaması ve öksürüğünün kesilmesine yönelik olacaktır.